Merhaba arkadaşlar, Oyun Kulübü'ne hoş geldiniz. Ben Mehmet. Yine Assetto Corsa oynuyoruz. Aslında antrenman yapacaktım. Antrenman yaparken de size göstereyim dedim. 16 Haziran'da Formula 1 araçları ile bir yarış düzenlenecek. O yarışta yer alacağım. Antrenman yapacaktım işte. Hazır antrenman yapıyorken size de aracı ve pisti göstereyim dedim. Aracımız McLaren Mercedes MP4 olarak geçiyor. Kullanımı bayağı bir zor. Gücü çok yüksek. Şu an kaç beygir olduğunu hatırlamıyorum ama ekranın sağında solunda aracın gücünü görebilirsiniz. Araç güzel ya. Sevdim, mod olmasına rağmen gayet iyi, iyi yapmışlar modu. Tabii kullanımı bayağı bir zor. Bakalım yarışta <laughs> kullanabilecek miyiz? Kaçıncı olacağız? Sonuncu da olabilirim. Hiç iddiam falan yoktur. Ben bu arabayı ABS'siz oynayamıyorum abi. ABS'yi açacağım. Ama açılmıyor. Umarım yarışta açılır. Yoksa büyük sıkıntı. Erken kilitliyor gibime geliyor ya lastikleri. Line line ya. Kullanımı zor ya. Ben dışarıdan göstereyim biraz. Sesler falan gayet iyi olmuş ya. Biraz ayarına bakalım. İşte en önemli kısım bu aracın ayarı. Bayağı bir ayar var. Bayağı. Bunları bilip kurcalayıp yapmak lazım. Bugün ayın kaçıymış?
4'ü. 16'sına yarış var. O zamana kadar antrenman yapacağız. Antrenmansız çıkarsak kaza yaparız, yaptırırız. Sıkıntı çıkar. Kimsenin oyun zevkine müdahale etmek istemem. Olabildiğince düzgün sürmeye çalışacağım. Evet. Dediğim gibi aracın bir sürü ayarı var. Süspansiyon, aerodinamik, yine süspansiyonlarla ilgili şeyler, ayarlar. Bayağı çok bir ayar var ya. Bunları nasıl öğreneceğim, nasıl yapacağım? Benim yok. Bir şeyler yapmaya çalışacağız. Ama yalnız aracın şu şeyini, vites oranına biraz oynayalım. Kullanımı zor ya. Şurada gaz ayarlarını açayım. Bakın gaza, şu yeşil gaz, şurada fren. En sağdaki G metre galiba, G olması lazım. G kuvveti ölçüyor galiba. Hız göstergemizi açalım. Pisti açalım, dur. Evet. Yoldan çıktık. Bu zamanımızı açalım. Yapıyoruz. Kaç sürede tamamlayacağız. Pisti bakalım. Aracı tekrar spawnlayalım. Düzgün bir sürüş yapma adına pistimize çıkalım. Dikkatli süreceğim. Konuşmayabilirim. Gran Turismo.
Lastik sıcaklığı. Pist zor ya. Keşke başka pist olsaydı. Pista mod arkadaşlar. Adı neydi bu pistin ya? Adı aklımdaydı, unuttum ya. Kaç dakika yaptık? 51 saniye. Oo, ben 51 yaptıysam rahat 40'ın altına inerler ya. 40 küsür yapabilirler. 42, 43. Ben bayağı kötü sürdüm ya. 51 saniyede bitirdik pisti. Nürburgring olsa daha iyi sürerim o derece. İşte birinci vitese düşmeyeceğiz galiba. Birinci vitese gerek yok. Virajları 2 ile alsak daha yeter gibi. Nine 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 nine. Tekrar bir back to pit. Soft, medium. Soft daha iyi yol tutması lazım. Medium'da kalsın. Arka PC'yi düşürek. Önde bir yakıtı düşürelim. Araç ne kadar hafif olursa o kadar hafifler ve zamana etki eder.
Bu oyuna yağmur efekti gelince ne olacak acaba, onu çok merak ediyorum. Böyle düz yolda zor sürüyoruz bu araçları. Yağmurluda nasıl olacak merak ediyorum. Gerçekçiliği çok yüksek ya bu oyun.
Hey, wake up.
TeamSpeak'ten geldi galiba. 22 kişi katılacak toplam. Simracers.com üzerinden yapılıyor yarış. Açıklama kısmında linkini falan veririm. Eğer siz de bu oyuna sahipseniz forumu takip ederek etkinliklere katılabilirsiniz. Ufaktan videomuzu bitirelim. Aracımızı gösterdik, pistimizi gösterdik. Gerçekten zor bir yarış olacak. Bakalım. Ayar ya yapmasını bilen 1-0 önde başlayacak diyebilirim. Çünkü bu Formula 1 araçlarında bu ayarlar bayağı işe yarıyor arkadaşlar. Yarış kaç tur olacak onu da bilmiyorum şu an. Muhtemelen 12'den fazla olacaktır. 12 turdan fazla olacaktır. Dediğim gibi ABS açık olmazsa işimiz kötü. Sonuncu bile olabiliriz. Dilerseniz videomuzu burada noktalayalım arkadaşlar. Apple arabası güzelmiş. Hoşuma gitti. Bu tarz modları indirip kullanıp size göstereceğim. Takipte kalın. Kendinize iyi bakın. Şimdilik hoşça kalın.